Hepinize selam dostlar. Ben Aren Neva. Bugün oldukça üzücü ve düşündürücü bir konuyu ele alacağız. Eski Maliye Bakanı Abdüllatif Şener'in oğlu Bedirhan Şener'in dün akşam anneannesini silahla vurarak öldürmesi haberi gündemi sarsmış durumda. Evet değerli dostlar, öncelikle Abdüllatif Şener'in olayla ilgili yaptığı basın açıklamasına bakalım. Daha sonra düşüncelerimi paylaşacağım. Dün meydana gelen olay ailemizi derinden sarsmıştır. Oğlum Bedirhan yıllarca işsiz kalmanın sıkıntılarıyla psikolojik sorunlar yaşamıştır. Sonrasında meclis personeli olarak parti grubunda çalışırken en düşük maaşla meclis kadrosuna alınmasını bazı medya mensupları şahsımla hesaplaşmanın bir aracı haline dönüştürünce bu durum onun psikolojik sorunlarını ağırlaştırmıştır. Sağlık durumu iyi olmadığından ve telefonlarımıza cevap vermediğinden hayatından endişe duyarak dün akşam eşim Berrin ve annesiyle birlikte oğlum Bedirhan'ın evine gittik. Ben arabayı park etmekle meşgulken eşim ve annesi oğlumun dairesine çıkmışlar. Zile basmışlar. O ise kapıyı açar açmaz karşısına ateş etmeye başlamıştır.